D C sinema sektöründeki Warner Bros'la olan ortaklığında Marvel'dan çok daha köklü bir geçmişe sahip ve başlattığı film serilerinin sonunda her zaman sinema evrenine reset attığı için Marvel'ın gerisinde kalmıştı, bunu biliyoruz. Ama D C'nin izlediği başka taktikler de var. Gelecek filmlerle ilgili sizin için kapsamlı bir video hazırladık. Kaçırdığınız noktalar için konuyla ilgili diğer videolarımızın linklerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bundan önce Marvel daha geniş bir kitleye hitap etmeyi amaçlayıp süper kahraman filmlerini her yaştan izleyici için yeniden popüler yaptı ve çizgi roman severlerin sayısını da üçe beşe katladı. Bunu biliyoruz ama D C hayranları uzun süredir beklentideydi ve Marvel'da en çok sevilen ve alıştığımız oyuncuların sözleşmeleri de bitmek üzereyken ve Avengers'ın üçüncü filmi bu kadro için bir son olabilecekken D C Justice League macerasına daha yeni yeni başlıyor olacak. Dolayısıyla önümüzde en çok sevilen karakterleri sinemalarda aynı dönemlerde izleyebileceğimiz yıllar var. Ama unutmayalım ki D C en güçlü karakterlerini ilk defa tam anlamıyla bir araya getirecek. Hali hazırdaki kitleye veya yeni gelen izleyiciye de sunacakları onlarca karakterleri var. Umarım gerçekten başarılı işlere imza atarlar. Çünkü artık rebootlardan hepimize gına geldi. Öncelikle henüz yeni başlayan D C sinema evrenini yakalamak için geç kalmadınız. Şimdilik tek izlemeniz gereken film Superman'in hikayesini en başından anlatan iki bin on üç yapımı Man of Steel. Bu ayın sonunda yani yirmi beş Mart'ta bir önceki filmdeki olaylar baz alınarak Adaletin Şafağı'nı izleyeceğiz ve Batman ve Superman bu filmde nihayet karşı karşıya gelecekler. Ayrıca biliyorsunuz ki bu filmle Wonder Woman da D C evrenine girmiş olacak. beş Ağustos'ta ise Suicide Squad'la ilk defa tanışacağız ve Joker'le Batman de bu filmde yer alacaklar. Böylelikle bu filmin daha sonra çekilmesi planlanan hangi filmlerin temelini hazırlayacağını merakla bekliyoruz. Araya neredeyse bir sene girdikten sonra iki bin on yedide Wonder Woman'ın solo filmini izleyeceğiz ve çekimleri süren filmin hikayesinde Superman'in de küçük bir rolün olacağı dedikoduları dolaşıyor. Doğru olmasa bile artık filmleri birbirine bağlayacak cameo'lardan her filmde olacağından eminiz. iki bin on yedinin Kasım ayında Justice League filminin birinci partını izleyeceğiz ve Flash, Aquaman, Cyborg gibi karakterlerle sinemada tanışmış olacağız. Bu listede en heyecanlandığım filmlerden biri bu ama çekecekleri ilk filmi ikiye bölüp iki partlık bir film planlamalarını sevmediğimi söylemek zorundayım. Çünkü D C ilk denemesinde filmi kesin seveceğimize dair kendisine çok güveniyor olmalı. Yani önce bir iki filmle nabız yoklamaları gerekiyordu sanki. Yine de bir filme sığdıramayacak kadar dolu ve önemli bir hikaye getirirlerse çok mutlu oluruz tabii ki. Neyse, iki bin on sekizin Mart ayında ise Flash solo filmine kavuşacak ama biliyorsunuz ki D C dizi ve sinema evrenini bir tutmadığı için dizilerdeki oyuncular filmlerde oynamayacaklar. Flash karakterini Gustin'in oynamayacak olması hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bana daha çok izleyici filmi beğenmezse dizisini izlemeye devam edebilir diye düşünmüşler gibi geliyor.
Kasım iki bin on sekizde Aquaman solo filmiyle kendini seyircinin önüne atacak ve bu filmin nasıl bir yol izleyeceği en çok merak edilenlerden. Çünkü her ne kadar görünüşünü çok fazla değiştirecek olsalar da Aquaman'in tek başına yeterince ilgi çekici olmadığı tartışılıyor. Şaşırt bizi Warner Bros. Buradan sonrası biraz daha belli belirsiz ilerliyor ama çekilmesi planlanan filmler şu şekilde. iki bin on sekiz yılı bitmeden henüz tarihi belli olmayan bir Batman filmi çekilmesi planlanıyor. Adaletin Şafağı'ndan sonra listeye Man of Steel'ın ikinci filminin de eklenmesi düşünülüyor. Ama stüdyo bu iki film konusunda henüz tam anlamıyla karara varmış değil. Çünkü asıl ilgilendikleri kişi Shazam. Yıllar süren bekleyişten sonra tarihi beş Nisan iki bin on dokuz olarak planlanan bir Shazam filmi var. Özellikle sihirli bir dünyayı açacağı kapıyla daha şimdiden Marvel'ın Doctor Strange ile karşılaştıranlar da var. iki bin on dokuz Haziran'ında Justice League ikinci bölümüyle geri dönecek ve Zack Snyder'ın yöneteceği dördüncü D C filmi olacak. Nisan iki bin yirmide Cyborg kendi solo filmine kavuşacak ama muhtemelen kendisini Justice League filmlerinde daha önceden bolca görmüş olacağımız için nasıl yarı insan yarı robot hale geldiğini açıklamak için biraz geç olabilir. Green Lantern ise ancak iki bin yirmi yılının Haziran ayında karşımıza çıkacak. Burada da orijin hikayeyi çoktan geçmiş olup bolca uzaya gidip geleceğimiz çok daha kalabalık bir film izleyeceğiz. Buradan sonra tarihi bile belli olmayan ama stüdyonun planları arasında olan filmler devreye giriyor. Öncelikle Blue Beetle and Booster Gold ikilisi için bir film düşünülüyor ama bu şimdilik daha çok masada duran bir fikir gibi. Sandman filmi ise kendi dünyasını bize sunacak olan D C sinema evreniyle pek alakası olmayan çok özel bir film olacağı yönünde yapılan açıklamalarıyla hayranlar için şimdiden heyecanlandırmış durumda ve açıkçası bu açıklamalarıyla film diğerleri arasında şimdiden ilgi çekici duruyor. Dark Universe adlı bir filmle de karşılaşabiliriz. Justice League Dark serisinin sinemaya uyarlanmış olarak Swamp Thing, Deadman ve belki de John Constantine gibi karakterleri sinema evrenine bu filme dahil edebilirler. Bunun dışında Legion of Super Heroes filmi düşünülüyor ve ardından iki bin yediden bu yana konuşulan Metal Man filmi planlar arasında geliyor. Daha önce de söylediğim gibi dizi evreni sinema evreninden farklı ve televizyonda da planlar devam ediyor. Arrow dördüncü sezonuyla devam ederken Arrow'la aynı evrende geçen Flash da devam ediyor ve onlara aynı evrende artık Legends of Tomorrow dizisi eşlik ediyor. Buna bağlı olarak da Vixen adlı animasyon internet dizisi yine aynı evrende geçiyor. Zombi temalı iZombie dizisi de ilginç bir ivme yakaladı ve farklı bir temaya sahip Gotham dizisi de Fox'la yoluna devam ederken Lucifer dizisinin yanına almış durumda. Geçtiğimiz sene oldukça eğlenceli bir başlangıç yapan Supergirl'de C B S'e devam ediyor. Ayrıca bu yıl Preacher dizisi A M C kanalında, Powerless dizisi N B C kanalında yer alıyor. Ama izleyicinin karşısına çıkmayı bekleyen Krypton, Red, D C Zero Project gibi dokuz yeni yapım da var ve bu yapımların ve bahsettiğimiz tüm filmlerin ve dizilerin tam listesini bu videonun altındaki açıklamalarda bulabilirsiniz. Çünkü D C sinema evreni de ortalığı karıştırmak üzere ve biz tüm filmleri incelemek ve size bu filmler hakkında araştırılmış doğru bilgileri vermek için burada olacağız. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap verdiğimi biliyorsunuz. Bu videoyu paylaşmayı Ve herkesin bu filmlerden haberdar olmasını sağlamayı da unutmayın. Buradan abone olmayı unutmayın. Daha da fazla bilgi için eğlenceli çizgi roman incelemeleri yaptığımız ikinci kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için de çok teşekkürler.